Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir kahve falıyla da karşınızdayım. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım çok iyisinizdir. Biliyorum uzun zamandan beri kanalı videosuz bıraktım. Bundan sonra inşallah daha sık bir şekilde videolar paylaşacağım. Ee, kahve videosu, tarot, su falı gibi bakımlara devam edeceğiz inşallah. Şimdi sizlerden ricam sadece kanala abone olmanız ve zil bildirimlerini açık tutmanız ve benim video paylaştığım vakitte bunu anında haber alabilmeniz için çok önemli diyorum. Ve biliyorsunuz bakımları sadece kolektife niyet alıyorum. Yani kanal abonelerine özel baktığımdan dolayı kanala abone olmuş olmanız benim için önemli. Şimdi kolektifin ve bütünün en yüksek hayrına niyet alarak fincanı yorumlayacağım. Benden bireysel bakımlar alabilirsiniz arkadaşlar. Bunun için videonun altına yazmış olduğum Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz diyerek hatırlatmamı da yaptıktan sonra kahve falının açılımına geçiyorum ve sonunda, videonun sonunda da sizler için evet hayır kartlarından seçeceğim. Sorularınızı evet ya da hayır şeklinde soracaksınız. Videonun sonunda da bu bakımı yapacağım sizlere. Şimdi bakalım sizlerin niyetine içmiş olduğum fincanı yorumlayacağım. İnşallah güzel haberler, güzel mesajlar verir bize diyorum ve açılımıma başlıyorum. Şimdi şöyle fincanın iç kısmını sizler de görün. Şöyle. Çok karışık bir fincan olmuş. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Burada üçlü vakitlerden beri, yani geçmişte üçlü bir zamandan beri gözyaşı dökmüş olan bir kadın var. Şimdi üçlü zamanlardan beri e, sıkıntısına yoğunlaşmış, çok fazla düşünceli, kendine çekilmiş birisi. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu üçlü vakitlerden beri ayrılık yaşamış ve kendine çekilmiş olan birisini gösteriyor. Ve e, bu durumda almış olduğu e, ve alacak olduğu daha doğrusu bir haber var burada ve bu kadının gözyaşı diniyor. Şimdi bu kadının gözyaşının dinmesi aslında beklediği kişiden ona gelecek bir haberle birlikte olacak. Şöyle söyleyeyim, bu Eylül ayının bitimiyle birlikte, yani Eylül ayından sonrasında Rahat ve gözyaşlarının dindiği bir dönem görülüyor. Şimdi burada aslında bu kadının hani bu kadının e, gözyaşlarının sebebinde aslında yaşadığı ayrılıklar, üzüntüler, kırgınlıklar, hani bunları dindirecek birisinin de burada bir haberi vereceğini söyleyebilirim. Bu kişi de ikili vakitlerde dönüş yapacak ve ikiz vade sonra, yani iki gün iki hafta gibi ikili bir zaman diliminde bir görüşmeleri olacak diyorum. Yani bu kişinin aklındaki kişiyle iletişimi görülüyor ve muhtemelen bu Eylül ayının sonunu bulacak. Şimdi arkadaşlar burada eğer ki hamilelikle ilgili bir beklentiniz varsa burada böyle bir haber alacaksınız. Bunu görüyorum. Bu haberi aldıktan sonra hayatınızdaki o işte negatiflikler, sıkıntılar bir anda gidecek. Yani öyle bir enerjide olacaksınız ki öyle bir e, mutluluk içerisinde ve mutluluk gözyaşları dökeceksiniz ve sağlıklı bir şekilde kucağınıza alacaksınız. Bu haber ise beşli vakitlerde gelecek size. Beşli bir zaman diliminde bir bebek haberi var. Şimdi arkadaşlar iki ayrı iş başvurusu yapmış olabilirsiniz. Yani belki aralıklarla, belki belli aralıklarla iş başvurusu yapmışsınız. Bunlardan bir tanesi size geri dönüş sağlayacak. Şimdi bir aya kadar bir iş başlangıcınız görülüyor. Yani bir aylık bir süreçte iş, e, yeni bir işe gireceksiniz ve o iş yerinde uzun süreli bir çalışmanız olacak. Şimdi şöyle bir şey var. Burada çalışacaksınız ama belli bir süre sonra oraya tamamen e, odaklanıp orada başarınızı arttıracaksınız ve yani artık bu devlet işi de olabilir, e, yani özel bir sektörde olabilir ama orada başarınızın artacağını görüyorum ve sizin için hayırlı bir iş başlangıcı var bir aya kadar. İsminde S harfi olan birisiyle şimdi bir gerginlik var burada. Yani bu gerginlik aslında e, bir tartışma, işte karşınızdaki insanın sizi anlamaması. Bu aslında bir arkadaşınız da olabilir arkadaşlar. Yani bu gerginliğin sebebi bir üçüncü kişi. Yani bir üçüncü kişi yüzünden bir tartışma yaşayacaksınız ya da bir gerginlik aranızda olacak. Ama bu durumda siz haklısınız. Yani sizin burada haklı olduğunuzu görüyorum. Sadece karşı tarafta böyle kendini haklı görme durumları var. E, bu sorun çok fazla büyümeyecek. Öyle söyleyeyim size, bir çözüme kavuşacaksınız.
Şimdi burada yalnız olan bir kişiyi görüyorum. Yani aklında, hayatında birisi olmayan bir kişi var. Yalnız, boşlukta olan bir kişi hayatına yeni birisi giriyor. Yani şöyle söyleyeyim. Eğer ki aklınızda, kalbinizde kimse yoksa, yalnızsanız hayatınıza yeni birisi girecek. Bu kişi üçlü vakitlerde, yani üç gün üç hafta, çok da uzun sürmeyecek arkadaşlar. Yeni birisiyle bir tanışmanız görülüyor. Bu kişinin isminde ya da soy isminde bir M harfi görünüyor. Ve size şöyle söyleyeyim, aynı şehirdesiniz ve birbirinize çok yakın yerlerdesiniz. Sadece birbirinizin farkında değilsiniz. Ve bu tanışma ya iş bağlantısıyla olacak ya da bir okul olabilir. Yani bilmiyorum, eğer ki çalıştığınız yerle ya da okuduğunuz bir yerle alakalı da olabilir. Kalabalık bir ortamda tanışma görülüyor ve hayırlı olacak sizin için. Şimdi burada yine sıkıntılı ve düşünceli bir kişi var. Yani bu sıkıntılardan, düşüncelerden artık bir şekilde kurtulmak istiyor ama kafasını taktığı kişi, aklındaki kişi, yani ayrılmış, üzülmüş, engel var arada. Şimdi burada bu kişinin karşısına pişmanlığıyla gelecek birisi var. Yani burada aslında bir pişmanlığını, bir kişinin pişmanlığını duyacaksınız. Ve ben artık buradaki o pişmanlıktan sonra kavuşmayı görüyorum. Çünkü karşınızdaki insan sizi seviyor. Kesinlikle duyguları var. Ve artık bir dönüş olacak size. O beklediğiniz haber, dönüş geliyor. Yani çok uzun sürmeyecek arkadaşlar ama ben bunu Ekim ayı olarak görüyorum. Ekim ayında bir kavuşma ve artık o sıkıntınızın atılacağı bir dönem olacak. Yani bir kavuşma var burada, öyle söyleyeyim sizlere. Ve bir de arkadaşlar şehir değişikliği görülüyor. Yani burada şehir değişikliği istiyorsanız ya da işte bir atama olabilir. Yani iş bağlantılı olarak da görüyorum daha doğrusu. Bunu çok belki beklemediğiniz bir anda yapacaksınız. Yani bir iş değiş, iş değişikliğiyle birlikte aslında olacak bu. Şehir dışına gidip orada bir taşınma durumunuz görülüyor ve size gerçekten çok iyi de gelecek bu orası. Ben size öyle söyleyeyim. Şimdi fincanınızda, fincanda gördüklerim bu şekilde. Şimdi tabağımıza geçelim bakalım. Tabakta neler göreceğiz? Şimdi arkadaşlar ben size şöyle söyleyeyim. Niyetinizi tuttuysanız bu niyetiniz tutacak.
Niyetiniz tutacak ve artık o içinizdeki sıkıntıyı da bir anda atacaksınız. Böyle hiç beklemediğiniz anda, yani bazı şeyleri böyle artık ya umudunuz bitmiş ya umudunuz artık kalmamış. Tam böyle bitti dediğiniz anda o içinizdeki sıkıntı bitiyor. Öyle bir haber alacaksınız ki size bir hamlede bulunacak. Yani birisi, bir kişinin size bir adımı var burada. Bu sizin yine beklediğiniz kişiden gelecek. Şimdi bu ne zaman olacak? Ben size şöyle söyleyeyim, üç haftaya kadar, yani üçlü bir zaman diliminde bu adım size geliyor. Şimdi ama arada birisi var. Burada bir üçüncü kişi etkisi var arkadaşlar. Şimdi bu üçüncü kişi çekilecek. Aradan çekilecek. Yani e, bu kişi sizin ayrılmanıza sebep olmuş olabilir. Çok, yani çok tehlikeli birisi diyebilirim ama bu kişiden tamamen kendini sıyırıp size bir adım atacak bu kişi. Ben size öyle söyleyeyim ve size güzel bir adım olacak. Yani bu ileriye yönelik olacak arkadaşlar ve evliliğe kadar gideceksiniz. Yani bu adımdan sonra bu ilişki evliliğe kadar gidecek. Şimdi burada çok ikilemli, çok kendini beğenmiş ve egolu bir kadın var. Şimdi bu çevrenizden birisi, yakın bir çevrenizden görülüyor. Arkadaş ortamı da olabilir. Ama bu kadının planları var. Yani sizinle ilgili çok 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 böyle çelişkili düşünceler içerisinde. Bu kadına dikkat edin. İsminde ya da soy isminde bir E harfi, K harfi görülüyor. Bu kadına dikkat edin. Esmer tenli bir kadın, her türlü tehlike gelebilir. Yani bu kadın sizin ilişkinize de engel olur. İşinize de engel olur. Her türlü e, sinsiliği, kötülüğü yapabilecek bir e, enerjide kendisi. Yani bu kadını biliyorsunuzdur ya da bilmiyorsunuzdur. Çevrenize dikkat edin. Ama size zarar verecek mi derseniz veremeyecek. Hiçbir şekilde zarar veremeyecek. Sadece çok kıskanç ve kalbi, yani kalbinde o iyiliği göremiyorum. Kalbinin çirkin olduğunu söyleyebilirim. Bir de son olarak parayla alakalı mahkeme, böyle mahkeme durumunuz varsa bunun sonuç alması için özellikle Kasım ayı gibi, Kasım ayı başları gibi böyle bir durum yaşayacaksınız. Ve bu mahkemenin sonucu sizin için hayırlı görülüyor. Ve bir para akışınız olacak. Yani size gelecek bir para var diyebilirim. Şimdi tabakta ve fincanda gördüklerim bu şekilde. Şimdi gelelim kartların Soru, e, sorularınızın cevabına kartlarımızı karıştıralım. Lütfen arkadaşlar sorularınızı evet ya da hayır olacak şekilde sorun. Evet ya da hayır diyerek sorarsanız size evet ya da hayır olarak <coughs> cevap vereceğim. Üç tane kart seçeceğim. Üçüne de odaklanabilirsiniz. Üç tane ayrı soru da sorabilirsiniz. Bir tanesini de kendinize yakın hissediyorsanız onu da seçebilirsiniz. Bakalım. Şimdi, şimdi kartlarımızı seçelim. Bu birinci kartımız olsun. İkinci sorumuz olsun. Birinci, ikinci ve üçüncü. Şimdi odaklanın arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Birinci kart, ikinci kart, üçüncü kart. Sorularınızı sorun. Cevaplarını şimdi bakacağım. Birinci kartımızın cevabına bakalım. Şöyle söyleyeyim. Tamamen net bir şekilde hayır diyor. Yani e, bu soruyu ne için sorduysanız, aklınızdaki kişiyle ilgili sorduysanız ya da işinizle ilgili ya da başka bir konuyla ilgili net olarak hayır diyor. Yani sizin için hayırlı bir sonuç, yani bu kişiyle ilgili hayırlı bir sonuç veremiyor. Yani cevabı hayır. İkinci sorumuza bakalım. Evet, ikinci sorumuzun cevabı size evet diyor. Yani sizin için gerçekten bu kişi, eğer ilişkiyle alakalı sorduysanız bu kişi sizin kısmetinizde var zaten. Size bir adım atacak. E, işle alakalı, parayla alakalı sorduysanız kesinlikle kısmetli bir döneme giriyorsunuz ve sorunuzun cevabı her türlü evet. Hadi bakalım şimdi üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü sorunuzun cevabı da evet. Yani yine aklınızdaki kişiyle ilgili beni seviyor mu, dönecek mi, özlüyor mu yine gibi sorular sorduysanız evet, kesinlikle bu kişinin duyguları var. Özlemi, sevgisi her türlü görülüyor. Ee, yine e, aklınız başka bir soruyla ilgili işle alakalı da sormuş olabilirsiniz. Yine her türlü evet olarak veriyor. Bu şekilde bakımıma son veriyorum arkadaşlar. İnşallah güzel yerlere güzel mesajlarımızı iletmişizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sağlıkla, huzurla ve mutlulukla kalın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.